Marmaris Yeni Yıl Festivali başladı. Haber, Kamera Temel Irmak. Marmaris Belediyesi'nin ev sahipliğinde düzenlenen Marmaris Yeni Yıl Festivali, 19 Mayıs Gençlik Meydanı'nda renkli görüntülerle başladı. 31 Aralık'a kadar sürecek festivalde yeme içme ve hediyelik eşya standları, atölyeler, sahne gösterileri ve konserler gün boyu ziyaretçilere açık olacak. Belediye zabıta ekipleri ve belediyenin diyetisyeni, festival alanındaki yiyecek içecek standlarında hijyen ve fiyat denetimi gerçekleştirdi. Marmaris Belediye Başkanı Acar Ünlü, alanı ziyaret ederek esnaf ve vatandaşlarla buluştu. Ünlü, festivalin kente hareket ve neşe kattığını belirterek tüm vatandaşları etkinliklere davet etti.
Ha, Kenan abi. Evet.
Kenan abi, evet.
Bayağı oldu.
Evet.
Kolay gelsin. Görüşürüz.
Biraz geç geldi. O yüzden.
Hadi görüşürüz.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz başkanım. Ne ikram edelim?
Sağ olun.
Ama böylesini Marmaris'te bir daha bizde bulursunuz.
Tamam, nasıl Daha 30 gün buradasınız.
Diğer şube bizde. Başka yok. Biz sürekli buradayız.
Nerede?
Beldibir'de şubemiz var.
Ha, yeni açılan yer.
Evet.
Tamam.
Bir iki ay içinde de Atatürk Okulu'nun karşısındayız.
Tamam, doğru. Merhaba. Sizlere mi doğru? Peki, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Yok yani.
Daha azarlamadı herhalde. O şey yapacak. Boyutu şey yapacak. İstersen fotoğrafı. Böyle. Evet.
Fark etmez.